Uçankuş TV ekranlarından herkese tekrardan merhabalar efendim. Uzman klinik psikolog Yiğit Özyılmaz stüdyo konuğumuz Sağlık Vakti'nde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Yiğit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle toplumsal ve bireysel psikoloji birbirini nasıl etkiliyor? Bununla ilgili biraz açıklamada bulunur musunuz?
Tabii, yani, şimdi şöyle, herkes bir yerde tabii kendine bakıyor, kendi psikolojisine dikkat etmeye çalışıyor. Eskiye nazaran bence toplum bayağı bilinçlendi bu konuda bireysel olarak, hani, mutlu olmak ya da iyi hissetmekle alakalı, birazcık daha fazla çaba var ama sonuçta biz bir toplumun içinde yaşıyoruz. Yani ve bir stres olduğunda, işte, atıyorum pandemi, bütün toplumda kaygıyı arttırmış bir durum ve herkes bir yerden tetiklendiğinde, örneğin sen çok iyi bak kendine.
Hı hı.
İşte hep seni kendini mutlu edecek şeyler yapmaya çalış. Çıktın, arabana bindin, işe gidiyorsun, trafiktesin, köşeyi döndün, dağıt diye kornayı vurdular. Bir anda başlıyorsun bir günün stresine ya da iş yerine gidiyorsun. İşte işteki stres, diğer bireylerin stresine maruz kalıyorsun. Burada belki ben, hani, bizim ülkede bunun hâlâ yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani toplumun psikolojisi üzerine yapılabilecek, daha fazla çalışma var. Bireysel psikoloji, kişinin kendi için yaptığı şeyler sonuçta içinde yaşadığı habitatta bazen yetersiz kalabilir. Bazen hatta adaptif olabilmek için, yani bulunduğun yerde adapte olabilmek uğruna bile, belki olman gerekenden daha fevri olman gerektiğine inanarak kendini orada tutmaya çalıştığın, daha öfkeli ya da daha sert görünmeye çalıştığın, kendince bir şema geliştirdiğin durumlara bile maruz kalıyorsun. O yüzden çok iç içe. Bugün içerisinde konuştuk. Birisi dedi ki ben mümkün mertebe hani haberleri takip etmemeye çalışıyorum. Dedim ki yani sen izlemiyorsun ama işte gün içinde karşılaştığın arkadaşın izliyor. Sonuçta oradan aldın o anksiyeteyi, kaygıyı.
Ya da şöyle düşünün.
Kesinlikle.
Mesela son dönemlerde ekonomik olarak biliyorsunuz dolar bir çıktı bir indi ve toplumsal anlamda çok ciddi bir şey var.
Perişan herkes. Evet.
Yani çocuğundan gencine, gencinden erişkine kadar herkes, bakın bir
Herkes bunu konuşuyor.
Evet, evet.
toplumsal psikoloji ve bu birey olarak da hepimizi etkiliyor.
Evet.
Diyelim ki haberleri izlemiyorsun.
Kesinlikle.
Hadi ertesi gün insanların yaşadığı o travmatik durumda sen etkilenmemeye çalış. Yani pek mümkünatı yok bunun.
Bir de çok fazla negatif insan var etrafta. Yani hani o negatif enerji alanına zaten ister istemez kişi giriyor.
Evet.
Yani dediğin gibi ne kadar psikolojik olarak kendini pozitif, işte meditasyonlar yap, kendini geliştir, oku et, kapıdan dışarı çıktığın anda ya da bir telefon geldiği anda karşı taraf o negatif enerjisini sana aktardığında bitiyor olay. Yani.
Evet, orada bireysel tedbirler işte hep o noktada tamam yeterlilik olabilir. Hani karşı tarafın sonuçta durumları değiştiremezsin. Durumlarla mücadele edilemez ama durumları nasıl yorumladığın ve o yorumdan ortaya çıkan duyguyu şekillendirebilirsin.
Hı hı.
Olduğun yeri, yaşadığın şeyi nasıl yorumladığın üstünden. Çünkü durum dediğin şeyin yarısı benim.
Hı hı.
Diğer yarısı şu an sizsiniz mesela.
Hı hı.
Burada sizin ruh haliniz, sizin nasıl hissettiğiniz ve buraya nasıl davrandığınız ve benimki bu an bu durum belirliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada karşı taraftan ne alacağını aslında o bulunduğun yeri yorumlayarak değiştirebilirsin ama bir yere kadar. Yani bunu burada yaparsın ama bütün gün bunu yapmaya çalıştığında insanın da sınırsız bir ruhsal ve mental kapasitesi yok. Yani telefon bataryası gibisin, sabah başlıyorsun, hızlı hızlı bitiyor. Yaşadığın koşullar, ülke, ülkenin şartları, içinde bulunduğun ilişki çeşitleri de o bataryanın ne kadar hızlı tükeneceğini tabii ki belirliyor. Ona dikkat ederek aslında ilerleyebilmek lazım.
Evet. Peki, öfke kontrolü konumuz. Ben yıllarca bununla alakalı terapi görmüş biri olarak sormak istiyorum. Öfke kontrolü nasıl sağlanır? Yani sadece terapi yeterli midir yoksa ilaç tedavisiyle desteklenmeli midir?
Şimdi psikopatoloji varsa artık hani bizim işte DSM üzerinden baktığımız, yani tanı koymak üzerine kullanılan kitaplarda belirli bir hani psikopatoloji varsa bireyde tabii ki hani ilaçla beraber terapi desteği bir hayli önemli.
Hı hı.
Onun dışındaki belli başlı konularda da dünya geneline bakıldığında ilaç ve terapinin beraber müdahalesi en yüksek iyileşme oranına götürür.
Örnek. <chuckles> Bak burada örneği var.
Sadece ilaç ya da sadece terapi, ikisinin de eksik yanları kalıyor çünkü bütüncül yaklaşabilmek lazım.
Hı hı.
Öfke kontrolü söz konusu olunca herkesin atladığı çok önemli ufacık bir detay var. Öfkelendikten sonra nasıl kontrol edeceğini herkes aslında merak ediyor.
Değil aslında.
Öfke bir temel duygudur.
Hı hı.
Yani temel duygular nedir? Bir bebek doğduğunda gözlemleyebildiğiniz duygulardır. Yani hani bebekten şüpheyi çok alamazsın ama korktuğunu, üzüldüğünü, hani öfkelendiğini, şaşırdığını bunları daha net görürsün.
Hı hı. Hı hı.
O daha böyle temel, primitif duygulardır.
Hı hı.
Şimdi bu duygu senin yaşamsal olarak seni destekliyor bu duygu. Arkanda yani bazen öfkelenmen lazım hayatta.
Hı hı.
Bir tehdit altındaysan, bugün bütün memeliler sonuçta hani insan da bir yerde memeli olarak bakacak olursak bu gruba ait bütün yani herhangi bir hayvanı, bir memeliyi köşeye doğru sıkıştır, bir yerden sonra sana atıyorum işte hırlayabilir, diş gösterebilir.
Evet, yani. Hı hı.
Yani çünkü artık öfkelenecek ve savunmaya geçecek.
Hı hı.
Bir durumu yorumladın ve bu sende o güne kadarki yaşam örtülerinin neticesinde bu benim öfkelenmem gereken bir şey olarak burada artık ampul yandı. Akabinde öfkelendin. Şimdi öfke duygusuyla mücadele değil, öfkelendiğinde öfkenin davranışlarıyla mücadele önemli. Yani ben buradaki bu şey oldu, çok öfkelendim, aldım kupayı duvara attım.
Tabii.
Sorun duruyor hala.
Tabii.
Ya bu sorunu çözmedi ki. Hatta belki büyüttü. Yani aslında anlaşılabilmek kendini anlatmaktan geçer. Anlaşıldığını fark ettiğinde insanlar öfke duygusu dinmeye doğru hemen giriyor. Yani bugün mesela bağırmak, hani öfkelendiğimizdeki bir diğer, hani öfkeyi kontrol edemediğinde çok bağıran bir birey gözümüzde canlanıyor. Şimdi Yabancı bir insanla konuşuyorsun ve o lisanı bilmiyorsun diyelim. Kendi dilinde bağırarak konuşmaya başlıyorsun hemen otomatik refleks. Buradan düz git sağa dön diye bağırıyor mesela. Yani bağırınca anlamayacak ki. Anlaşılmadığında o ses yükselir.
Hı hı.
Anlaşılmadığında daha ilkel davranışlar yapma eğilimine giriyorsun. Çünkü sonuçta beyninin böyle seneler, yani yıllardır evrimle, genle taşıdığı bir takım ögeler var.
Korteks devreye giriyor tabii.
Aynen, limbik sistem daha basic bir yer olduğu için arkada mesela bir şey çalışmadığında hala kumanda falan şöyle bir vurup hani bir çalıştırma, otomatik gelişen bazı durumlar.
Hı hı.
Öfke çok iyi, temel bir duygu, ilkel bir duygu olduğu için kişiyi çok hızlı alabilir kontrolüne. Bizim için öncesindeki süreç önemlidir. Bulunduğun yerde sonuçta kendini tanıyorsan ve ben hızlı öfkelenen biriyim diyorsan, şimdi sen tedbiri olay yaşandıktan sonra almayacaksın. O, hani artık öfkeyi kontrol edemeyeceğin yere gelmeden önceden itibaren başlayıp orada bir takım içinde bulunduğun durumda kendi yorumlarının ne kadar gerçekçi olduğuna bakmak lazım.
Tabii.
Çünkü bir takım şemalarla, öğretilerle de yorumlayabiliyoruz hayatı.
Hı hı.
Onu aldıktan sonra artık duygu yükseldi. O anda onu kontrol, o an içerisinde onu bastırmak zor. O yüzden insanlar çaresiz hissedip ben bunu yapamıyorum diyor sonra.
Hı.
Mesele o an değil, öncesi ve olay, yani duygu hissettikten sonraki davranış kısmı. Yani önü ve sonrasını kontrol altına alınca aslında süreç daha stabil.
Denge.
Peki öfkeden sonra bir de fobilerimiz var biliyorsunuz.
Evet.
Fobiler nedir? Nasıl tanımlanır? Nasıl kurtulunabilir?
Ya fobiler konusunda Türkiye'de kedi fobisi neredeyse sürekli bizim hep duyduğum çok yaygın. Kedi, çünkü benim fobim yok.
Sizin fobiniz var mı?
Varsa da henüz farkında değilim.
Sizin var mı hocam?
Benim fobim var mı? Yok, benim de yok.
Çünkü fobinin tanımlaması nedir?
Benim var mesela. <chuckles> Arı.
Arı fobisi.
Evet.
Arı görünce kontrolünü kayıp mı ediyorsun?
Yani arı geldiği anda evet, bulunduğum ortamı dağıtarak falan kaçıyorum yani.
Ha, mesela fobi olur. Ama fobinin tanımında da insanların kafası çok karışık.
Korkunç.
Yani spesifik olarak bir hayvandan ya da herhangi bir durumdan rahatsız olmayı fobim var diye tanımlayabiliyorlar kolayca. Mesela uçak fobim var diyor ama uçuyorum da diyor.
Hı.
Ya uçak fobisi değil.
O aynen o yok.
Ya uçak fobin olduğunda işlevsellik gider.
Bende vardı mesela, ben bunu terapiyle atlattım. Uçak fobisi vardı bende, ciddi anlamda vardı ve bana bayağı iğne yapıyorlardı uçağa binmeden ve ben onu uyuyarak hani o uzun uçuşları geçiriyordum.
Hı hı.
Bayağı doktor eşliğinde falan gidiyordum. Yani yıllarca böyle bir 2-3 sene geçti. Sonra terapi ile bayağı onu atlattım.
Evet. Yine bu çünkü o aslında biraz hem yaşama dair geliştirdiğin öğretilerden kaynaklı. Hani uçak fobisinde o kadar farklı mesela çok bir sürü farklı sebep olabilir. Kedi de keza öyle ama en önemli şey şu bence toplumun bu konuda Detayından önce kabasında şunu fark etmesi lazım.
Hı hı.
Herhangi bir durumdan rahatsız olmak, tedirgin olmak ya da korkmak o duruma karşı fobin var demek değildir.
Değil tabii.
İlk önce o duruma maruz kaldığında ya da o nesneyle, o hayvanla karşılaştığında demin vermiş olduğun örnek gibi kontrolünü kaybetmek lazım. Bir arkadaşımın da arı fobisi vardı.
Evet. Ben kontrolümü
Kahvaltıda az kalsın bıçaklanıyordum yani öyle bir kontrol kaybı yaşıyor çünkü o da.
Ay, ben öyle oluyorum maalesef.
Bu bir fobi sayılabilir. Ama mesela yani fobinin temeli kaygıdır aslında. Hani kaygı ağırlıklı gelen bir şeydir. Belli başlı kaygılar da gerçekçi. Hiç unutmuyorum, seneler önce bir gün birisi dedi ki benim timsah fobim var. Dedim ki yani nerede yaşıyorsunuz? İstanbul'da yaşıyorum dedi. Dedim ki yani ama şimdi
Yani <chuckles>
<chuckles> Hadi Miami'de falan yaşasa neyse.
safariye gitmeyi planlıyorum dedi ve hani timsah görürsem korkarım. Dedim ki bu makul. Yani timsah görürsen kork lütfen. Çünkü korkmazsan hani bana gelemeyebilirsin bir daha ya da hani bana gel zaten korkmuyorsan timsah görünce.
Tabii, <chuckles> sıkıntı. <chuckles>
Mesela makul, mantıklı bir korku, gerçekten yaşamsal tehdit varsa orada yani bu korkuyu yaşaman zaten gerekiyor.
Tabii.
Ama kedi gördüğünde, arı gördüğünde masaların üstüne çıkayım, kaçayım hani sanki bir çünkü o kişi için o çok irasyonel bir yere gidiyor.
Hı hı.
Gerçek dışı artık bir kaplanmış ve onu parçalayabilirmiş gibi yorumluyor zihni.
Benim nefesim kesiliyor mesela. Böyle nefesim kesiliyor ve
Evet, işte.
Bence bu da çocukluktan gelme bir şey.
ciddi kötü. A, evet ya bir şey olmuş
Tabii ki.
Şimdi anneler mesela çocukları uyusun diye bak arılar geliyor, bak ayılar geliyor, bak polis geliyor, bak
herhalde yani. <chuckles> Yo, annemle çok konuşuyoruz mesela bunu. Hani ne oldu da bu kadar korkuyorsun sen?
Aynen öyle.
Çocukken hani acaba arı maya mı izledin? Çocukken ondan mı etkilendim? Bir şey mi o? Hani geçen gün bunu
Arı mayadan sevinebilirsin, sadece arıları sevebilirsin.
Evet yani.
düşündük yani. Çünkü hani benim o yeğenlerim var ve yeğenler de mesela ben arıdan korktuğum için artık dalga geçiyor. Mesela 4 yaşındaki yeğenim böyle yapıyor. İşte teyze arkanda arı var hı hı falan yapıyor böyle. Hani artık o kadar beni şey yapıyor.
Ama bir fobinin oluşması için böyle çok büyük bir travma aramaya gerek yok. Yani gerçekten belki şu an oturup sohbet ederken hatırlayamayacağın kadar kök bir yerde bir anın vardır.
Bir şey olmuş kesin çocukken. Hı hı. Olabilir bilinçaltında.
Birisi mesela yani şöyle, çünkü bir çocuk, ufak bir çocuk, örneğin bir kedi görüyor. Şimdi bir çocuğun perspektifinden baktığında kediye daha yakın. Boyut olarak, ebat olarak ve kendini savunması daha zor.
Hı hı.
Ve çocukken bir öğreti kazanıyor. Diyor ki aman kedi üstüme atlamasın. Sonra büyüyor, kocaman bir insan oluyor. Artık o kedi onun yanında ufacık ama bu öğreti beynin orada yani o öğrendim onu kutuluyor ve koyuyor beynin oraya.
Tabii yerleşiyor.
Ve bugünü ve şimdiyi değerlendirmeden deminki örnek dolara gidecek olursak yani 20 yıl öncenin dolar kuruyla bugün işlem yapabilir misin? Yapamazsın. Şimdi bundan 20 sene önce kediye karşı geliştirdiğin öğreti bugün çalışmaz. İşlevsiz aslında. Ama beyin güncellemez o bilgiyi. Çünkü insanın beyni birincil olarak hayatta kalma güdümlüdür.
Hı hı.
Yaşam kalitenle ilgilenmiyor.
Tabii.
Yani arı gördüğümde ben bu kahvaltı ettiğim yeri terk edeceğim koşarak, bu yaşam kaliteni düşürüyor tabii ki. Ama beynin için şöyle, hayır hayatta kal. Hayatta kal ve kaç. Yani orada beyninle aslında biz zannediyoruz ki bunlar otomatik oluyor. Çok yani kuvvetli ama mükemmel olmayan bir şey bu.
Tabii.
Ben hep hatta keşke bir temennim ileride umarım olur.
İnsanın kendiyle nasıl iletişim kuracağı, zihnini nasıl kullanacağı belki ilkokulda temel derslerden biri olmalı. O kadar ezberden gidiyor ki orası.
Kesinlikle.
Sonra yetişkinken oluşmuş onca kalıpla çok daha fazla mücadele etmen gerekiyor. Çok daha erken yapılabilir. Fobinin temeli de aslında bu yani.
Peki bağımlılıklar, yani bağımlılıklar nasıl gelişir ve bunları önlemek ya da bunlarla baş etmek nasıl?
Bağımlılıklarda da aslında baktığımızda şöyle bir durum var. Şimdi insan zihni ve beyni için belli başlı işte serotonin, oksitosin, dopamin, endorfin bunların salınımını tetikleyen bir yer yukarısı ve işte sevdiğim insan, annem, babam ya da yapmayı sevdiğim hobi, tuttuğum takımın maçına gitmek, bunların hepsi bir uyaran beyin için.
Hı hı. Hı hı.
Ve sen o davranışı gerçekleştirdiğinde beynin senin için bir hormon salgılıyor bunun. Ve orada o zihninde iki nöron arası bağlanıyor. Yeni bir davranış oluşturuyorsun artık ve bir daha mutlu olmak istediğinde, çünkü bu salınımlar sürekli yok. Yani bunları yani mutlu olmak için aslında sana iyi hissettiren şeyleri yap diye konuşurken ki asıl mantık bu burada. Bu davranışları kendine öğrettiğin bir geçmişten geliyorsun ve bunları arttırıp katlayabilirsin. Arada şöyle bir fark var. Bir kişiye bağımlı olmak, alışverişe bağımlı olmak, bir eyleme bağımlı olmak, bir maddeye bağımlı olmak. Bunlar yine bir kere zaten hani madde söz konusu olduğunda sonuçta kimyasal etkiler göz ardı edilemez burada. Bir kere onların da kendine seni bağlayan bir ayrıca tarafı var ama özellikle kişi olarak, davranış olarak bu tarz bağımlılıklarda demin bahsetmiş olduğum bir eylemi yaptığında sonuçta hissettiğin duygu, o eylemi sen yineledikçe artık sen o duyguya ulaşmaya çalışıyorsun. Temelde hepimizin ulaşmaya çalıştığı şey bir duygu. Belki bir rahatlama, belki haz, keyif, belki o anlık mutluluk, heyecan bazen.
Hı hı. Hı hı.
O temeldeki duyguya erişmek için araya koyduğun araca bağımlı oluyorsun sonra. Bu bir davranış olabilir, bu bir kişi olabilir.
Nasıl baş edecekler peki bununla?
Şimdi bununla baş edebilmek için bir kere alternatif davranış geliştirmeden baş edemez. Çünkü bir yerde o duyguya ulaşmak için gidebileceği tek yolun o olduğunu öğrenmiş zihni artık o kişinin.
Hıı.
Şimdi ona temeldeki duyguya alternatif metotlarla ulaşabildiğini de aslında gösterebildiğinde aşamalı olarak buradaki davranış ya da buradaki süreç dinmeye başlıyor.
Hı hı.
Örneğin ben bu kişi olmadan hayatımı geçiremem, ben o kişiye bağımlıyım diyen birisi.
Hı hı.
Aslında bir senaryo var zihninde, değil mi? Diyor ki yani bu kişi olmadığında bir karanlık var, orada bir boşluk var. Beni bir daha kimse sevmez ya da ben kimseyi bir daha böyle sevemem. Bu bir inanç.
Hı hı.
Bu bir bilgi değil. Şimdi buradaki o inancın hafifleyebilmesi ve kişinin Çevreye daha açık olabilmesi, kişinin tek bir yerden beslenmeye yönelik eğilimini kırmaya başlıyor. Dolayısıyla direkt neye bağlı olduğun değil, belki bağlı olduğun şeyin temelde sana hangi hedef duyguya götürdüğü seni, akabinde bunu hayatta farklı nasıl elde edebileceğiyle ilgili öğretiler, bağımlılıkla ilgili en büyük mücadele bence, en kuvvetli yöntem budur.
Hı hı. Kesinlikle. Hocam son olarak.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Depresyon, gerçi çok geniş bir konu ama yani depresyon deyince derya deniz bir konudan bahsediyoruz.
Evet.
Evet.
Bunun toplumsal ve bireysel etkileri nedir?
Yani depresyonun bir kere tabii bireysel etkileri, yani neredeyse her kaynaktan zaten ulaşılabilir ama genel olarak bildiğimiz hani depresyon duygusal bir hastalıktır. Depresyon bilişsel bir süreçtir. Düşünceyle alakalı bir yaşanan sıkıntıdır. Duygu olarak değil aslında kişinin yarına yönelik umutsuz düşüncelerinin kişide oluşturduğu bir neticedir depresyon. Yani çünkü bir insan herhangi bir durum karşısında bir düşünce geliştirir, o durumu yorumlar bir şekilde. Bu onda bir duyguyu şekillendirir. Akabinde de bu duygu davranışa sebep olur. Şimdi ne yaparsam yapayım beni kimse sevmeyecek, dışarıya çıksam da hiç arkadaşım olmuyor, beni kimse beğenmiyor diye düşünen birisi duygu olarak umutsuz, mutsuz ve keyifsiz hissedecek. Davranış olarak zaten demin konuştuğumuz gibi inanç, dışarıya çıksam da bir şey değişmeyecek olunca evde oturacak. Şimdi kendini yineleyen bir sürece girdik değil mi artık? Döngü.
Evet.
Evde oturduğun sürece de sosyalleşemeyeceksin. Sosyalleşemedikçe beslenemeyeceksin. Yalnızlık hali devam edecek. Örneğin yani bu geneli için değil ama spesifikleştirmeye çalışırsak kişilerin genellikle şimdi ve şu ana değil geleceğe yönelik umutsuz düşüncelerinden oluşan duygular an bazında bizi burada o depresyonda tutar.
Hı hı. Hı hı.
Toplumsal depresyon nasıl oluyor? Bir toplumun geleceğe yönelik umudu yoksa ya da toplumun bir kesiminin haliyle bu bir genel bir durum ya. Mesela pandemi. Pandemi ilk çıktığında daha durumun ne olduğunu bilmeden herkes bir yorum yaptı. Kimisi dedi ki Türkiye'den teğet geçer. Nasıl oluyorsa. Kimisi dedi ki işte öldük bittik mahvolduk.
Hı hı.
Şimdi o arada kaldığımızda bir anda ne oldu? İşte evlere kapanacağız, asla çıkamayacağız. Umutsuzluk başladı insanlarda.
Evet.
Bir grup amuda kalktı, bir grup ekmek yaptı. Bununla baş etmeye çalıştı evde. Ama sonra baktığımızda yapabilecekler de tükenince kişiyi içine çekti.
Evet.
Haliyle depresyon için en önemli tek cümleyle biraz toparlamak gerekirse ne hissettiğiniz değil, yarınla ilgili ne düşündüğünüzden dolayı yaşadığınız bir durum diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz güzel bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim uzman klinik psikolog Yiğit Özyılmaz bizlerle beraberdi. Programımız devam edecek.